Usta ile beraber üçüncü yemeğimiz düğün çorbamıza geçiyoruz.
Evet, tavuklu düğün çorbamız demiştik.
Tavuklu düğün çorbamız. Dilersen usta ben malzemeleri sayayım.
Tamam, siz sayın, ben de yavaş yavaş.
Tavuklu düğün çorbası için malzemelerimiz 200 gram tavuk, 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 100 gram yoğurt, yeterince tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 50 gram tereyağı. Tavuklu düğün çorbası.
Evet.
Evet usta.
Şimdi tavuklu düğün çorbası özellikle tavuk göğsünden böyle kemiksiz ve derisiz olacak şekilde alıyoruz. Onu küçük, ufak kuşbaşı şeklinde doğruyoruz. Ve biz bunu doğrarken daha önce de tenceremizde suyumuz vardı. Yarım tencere suyumuz kaynıyordu. Yani biz ne dedik? 4 ile 6 kişi aileler için demiştik.
Evet.
Suyumuz kaynadıktan sonra tavukları biz küçük küçük kuşbaşı şeklinde doğruyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi şöyle ufak bir şekilde doğruyoruz. Tavuklarımızı ufak doğradıktan sonra kaynayan suyumuzun içine ilave yapacağız.
Ustacığım ilave edeceğiz değil mi? Düğün çorbası duydum da tavuklu düğün çorbası duymadım.
Evet, düğün çorbası gerçi biz et kullanıyoruz. Biz bugün et kullanmadık. Daha değişik bir çorbamız olsun diye, bayanlarımız da yapsın diye tavuklu yaptık.
Hı, değil mi? Yani klasik düğün çorbasının içinde aslında et var değil mi?
Evet. Evet.
Kuşbaşı et değil mi usta?
Normal kuşbaşı et var.
Evet.
Et yemeyenler de olabilir. Onun için biz de değişik olsun diye şey yaptık.
Tabii eti sevmeyenler var, doğru. Alternatif sunuyoruz, değil mi?
Alternatif sunuyoruz.
Çeşit yapıyoruz. Değişik lezzetler sunuyoruz sizlere. Yani etin dışında tavuk da kullanabiliyoruz çorbamızda.
Evet. Tavuklarımızı küçük kuşbaşı şeklinde doğradıktan sonra evet.
Evimizde hangi malzeme varsa onu kullanıyoruz dedik zaten.
Hazırladığımız kaynayan suyun içine ilave yapıyoruz. O kaynama başladıktan sonra ben, evet, Ayşegül Hanım bir yandan karıştırsın.
Evet, karıştırıyorum ben.
Ben de sosunu hazırlayacağım. Biz bunun sosuna ne demiştik?
Ben aşçı yamağı oldum zaten. Artık böyle her gün inşallah aşçımıza yardım edeceğim burada.
Evet. 2 yemek kaşığı biz yoğurt demiştik. Yoğurdumuzu şöyle kabımıza alıyoruz. Güzel bir şekilde.
Evet ustacığım.
Yoğurdumuzu şöyle gördüğünüz gibi çırpıyoruz. İçine bir adet yumurta şöyle kırıyoruz.
Hı hı.
Onu da bir güzel çırpıyoruz ki şey kalmasın, böyle yumurtamız kalmasın ki topak topak olmasın.
Evet, yaklaşık 100 gram kadar yoğurdun içerisine bir adet yumurtamızı çırptık ve koyduk ve çırpmaya devam ediyoruz.
Koyduk, çırpmaya başladık. Ve 2 yemek kaşığı un demiştik.
İçerisine
Unumuzu da ilave yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bayanlar.
evet.
Onu da bir güzel karıştırıyoruz. Unumuz topak olmaması için güzelce karıştırmamız lazım bayanlar.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi Kaynayan suyumuzun içine az bir şey tuzumuzu atıyoruz. Tuzdan kaçacağız. Yani tuzu çok fazla kullanmayacağız.
Hı hı. Yemeklerimiz tabii yine evlerinde bayanlarımız kendi tercihlerine göre tuz miktarını, baharat miktarını ayarlayabilirler.
Evet, kaynayan.
Telefonlar gelmeye devam ediyor.
Şu anda sosumuz hazır. Tavuğumuz da şu anda pişti. Ayşegül Hanım, siz karıştırırken ben de şöyle yavaş yavaş kıvamını bulana kadar ilave yapayım şöyle.
Evet, çorbamızı. Hı hı. Hı hı.
Nasıl oldu?
Evet, güzel güzel. İstersen biraz daha ustacığım. Kıvamlı olacak değil mi? Bu çorbanın özelliği bu zaten.
Evet, şöyle terbiyemizi de ilave yaptıktan sonra
Hı hı.
şu anda çorbamız hazır.
Tavuklu düğün çorbası dedik.
Evet.
2 yemek kaşığı un, 100 gram yoğurt ve 1 adet yumurtayı ayrı bir kapta çırptık. Tavukla beraber tavuğun suyun içinde kaynayan tavuğun üzerine yavaş bir şekilde, değil mi ustam, döktük.
Evet, çorbamız şu anda hazır bir şekilde.
Hı hı.
Biz buna ne yapacağız?
Kaynamaya. Karıştırıyor mu sürekli ustacığım, değil mi?
Evet, ayrı bir tabakta tereyağımızı,
Çorba sosumuzu hazırlıyoruz.
evet, ilave yapıyoruz.
Tavuklu düğün çorbası için. Evet, sosumuzu hazırlayacağız.
Evet, bir iki dakika kaynasın. Şu anda fırındaki yemeğimiz hazır. Onu dilersen bir çıkaralım şöyle.
Evet, Topkapı piliç yemeğimiz gerçekten.
Mis gibi kokmaya başladı.
Ustam kapağı açar açmaz kokular yayılmaya başladı.
Evet.
Evet.
Çorbamız da gördüğünüz gibi çorbamız da hazır, kaynadı.
Kaynamaya devam ediyor.
Evet. Ben çorbamızın altını şöyle kapatalım.
Şöyle ustam.
Evet. Tereyağımız bir yandan erisin. Ben de şöyle çorbamıza servis yapacağım.
Hı hı. Çok pratik bir çorba, hemen hazır oldu.
Şöyle tenceremizi kenara alıyorum.
Zaten suyumuzu daha önce kaynatmıştık.
Kaynatmıştık. Evet, hazırdı.
Hı hı. Görüyorsunuz sevgili hanımlar, hemen kolay ve pratik bir şekilde çorbamızı hazırlayabilirsiniz sizler de.
Şöyle fırınımızı kapatalım. Evet, şöyle karıştırıyorum. Alttaki tavuklar da gelsin diye. Ve servis kabımıza alıyoruz, tabağımıza. Çok fazla biz tuz vermedik. Tuz gerçi sağlığımız için iyi değil, değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, gerçekten tuzun zararları var.
Evet, tuzdan kaçmamız lazım.
Evet, ama maalesef işte bizler bazen böyle damak zevkimize önem verdiğimiz için tuzu,
Türk halkı biraz tuzu fazla seviyor diyorsunuz.
evet gerçekten öyle maalesef.
Değil mi? Evet. Şöyle servis tabaklarımıza çorbamızı alıyorum. Hem de çok güzel bir koku verdi.
Evet, enfes kokular yayılmaya başladı stüdyomuzda.
Evet, şöyle tavuklarından da koyalım.
Evet.
Karabalık bir aile olduğumuz için biraz fazla olsun diyorsun, değil mi?
Evet.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Komple mutfak ailesi, geniş bir aile.
Şunu şöyle kenara aldım.
Ve şu anda tereyağımız eridi. Ve biz ne yapıyoruz? Daha güzel bir renk versin diye biraz pul biberi ilave yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Sloganımız ne? Hem lezzet hem görüntü.
Evet.
Hem lezzet hem görüntü hem sağlık.
Siz dilerseniz tavayı koyun, bir ızgara yapalım Ayşegül Hanım.
Oo, ızgara mı yapacak ustam?
Evet.
Ve gösterelim değil mi nasıl ızgara yaptığımızı?
Evet, gösterelim izleyicilerimize nasıl bir tava hediye ettiğimizi görsünler.
Evet.
Evet, tereyağımız şu anda hazır. Gördüğünüz gibi az bir şey pul biberi verdim. Gördüğünüz gibi çok güzel hem bir görüntü verdi. Hem de lezzet olarak çok güzel bir lezzet verdi.
Evet, gerçekten güzel bir koku yayıldı.
Çorbamız hazır.
Hı hı.
Ayşegül Hanım, evet. Kenarlarına biraz su koymamız lazım ki koku vermemesi için.
Evet, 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 doğru. Programımızın da sonuna geldik.
Evet, yarın görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler.
Şimdi Hı hı. Evet.